Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Azerbaycan'ın Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e kutlama mesajı gönderdi. Nurgali Jusupbay Astana'da bizi bekliyor. Ondan alacağız biz de bu görüşmenin ayrıntılarını ve Kazakistan gündemindeki diğer başlıkları.
Evet, Coşkun Özen, bugün yayınımıza başkent Astana'dan önemli gelişmelerle yine karşınızdayız. Astana'dan gerçekleştiriyoruz ve bugünkü yayınımız Kazakistan Cumhurbaşkanlık Sarayı odaklı olacak. Zira Kazakistan Cumhurbaşkanlığında Avrasya gündemi açısından çok önemli gelişmeler kaydedildi. Çok önemli açıklamalar yapıldı. Öyleyse hemen aktaralım. Öncelikle Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in Azerbaycan'ın Bağımsızlık Bayramı vesilesiyle tebrik mesajını gönderdiğini hemen belirtelim. Mesajda Kazakistan'ın kardeş Azerbaycan'ın başarılarını takdirle takip ettiği ve Azerbaycan'la çok yönlü işbirliğine önem verildiğini, bununla birlikte stratejik partnerlik ve müttefikliğin daha da güçlendirilmesine inandığını belirtti Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev. Daha önce de TRT'nin Kazakistan temsilciliği olarak başkent Astana'da Azerbaycan'ın Bağımsızlık Günü'ne ilişkin coşkulu kutlama olduğunu söylemiştik. Etkinlik Azerbaycan'ın Astana Büyükelçiliği tarafından verilen bir resepsiyonla, coşkuyla kutlandı. Resepsiyona Kazakistan'da faaliyet gösteren diplomatik misyon ve önemli isimlerin iştirak ettiğini belirtelim. Bununla birlikte Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev dün Kazakistan'a iş ziyaretiyle gelen Türkmenistan Dışişleri Bakanı ve Kabineler Kurulu Başkan Yardımcısı Raşit Meredov'u kabul etti. Kabulü çok dostane ve kadirşinas bir ortamda gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Bunu dün takip ettiğimiz Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtuleu ile yapılan görüşmelerde de bizzat şahit olduk ve görüşmede Türkmenistan'ın Kazakistan için güvenilir stratejik ortak bir devlet olduğu belirtildi ve bununla birlikte hem kültür hem tarihi açıdan da önemli kardeş ülke ve devlet olduğu belirtildi. Peki neler görüşüldü? Hemen notlarımı aktarıyorum. Özellikle Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda'da yapılan görüşmede iki ülke arasındaki ticari, ekonomik, enerji, ulaştırma, lojistik alandaki yürütülen önemli proje, büyük, özellikle bunu belirtelim, büyük projelerin değerlendirilmesi yapıldı. Bununla birlikte Türkmenistan ve Kazakistan arasındaki artan kültürel ve insani alandaki işbirliğin değerlendirilmesi yapıldığını da belirtelim. Coşkun Özen, özellikle şunu da belirtmemiz gerekiyor. Kazakistan gerek Azerbaycan'la, gerek Türkmenistan'la, gerek Türkiye ve Türk dünyasıyla ilişkilerinde Avrasya gündemi açısından daha samimi, daha kardeşçe ve daha kadir şinas ortamda samimiyetle gelişmekte ve hızla güçlenmekte olduğunu belirtelim ki burada Türkiye ve Kazakistan arasındaki ilişkilerde daha önce hedeflenen 10 milyara dolara ulaştığını ve bir sonraki yeni hedefinde 15 milyara ulaştırılması olduğunu söyleyelim. Evet Coşkun Özen, an itibariyle Avrasya gündemi açısından kaydedilen Kazakistan'dan önemli gündem başlıklarını Astana'dan Türkiye, Türk dünyasına aktardık ve bir sonraki gelişmelerle yeniden birlikte olmak dileğiyle sözü size bırakalım.
Evet, Nurgali Cusupbay'dan aldık bilgileri. Kazakistan'da önemli gündem başlıkları böyleydi.